Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. ÖzBerk çiftinin özel ve muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en romantik, en özel, en güzel görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.